Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videoda hoş geldiniz. Sizinle Brookhaven'da yeni eşyayı göstereceğim. Önce Club Brox'a girin içeriye. Önce içeri girelim. Böyle bir odaya girin Club Brox. Oturduğunda bize koltuk veriyor. Çok ilginç değil mi? Aşağı inelim. Size ondan göstereceğim. Bak, eli kaldırsın. Baksana, koltuğu elinizde taşıyorsunuz. Çok komik değil mi? Vay canına. Bu çok ilginç değil mi? E eğer bilmiyorsunuz abone olun. Görüşmek üzere.